Selam herkese. Bir analitik sorusuyla buradayım. Güzel bir soru. Şöyle analitiği de son kez bir tekrarlamış olacağız. Sorumuz şöyle. Y eksenini 0,7 ve 0,-3 noktalarında kesen D1 ve D2 doğruları dik kesişmektedir. Bu iki doğrunun eğimleri toplamı 3 bölü 2 ise kesim noktasının ordinatını alacağı değerlerin toplamı ne kadardır? Şöyle bir taslak çizeyim. 7'ye 0 noktası. Buna hatta A noktası diyelim. Buna da B noktası diyelim. Şurası bakın. B noktası da şurada bir yerde olsun. Eksi 3. Şimdi bu iki noktadan geçen doğru dik olacak. Nasıl olabilir? Mesela doğrunun biri böyle, bu şekilde olabilir. Şurada bir yerde kesişiyor olabilirler veya böyle de olabilir. Mesela şurada bir yerde de kesişiyor olabilirler. Bu şekilde de olabilir. Biz her iki durumu da dikkate alacağız. Şimdi şuna ben D1 doğrusu diyeyim. Şuna da D2 doğrusu diyeyim. Dolayısıyla D1 doğrusu ile D2 doğrusu birbirine dik olacağı için eğimleri çarpımı da ne olacak? M1 ile M2'nin çarpımı eksi 1'e eşit olacak. Şunu söyleyebilirim ben. D1 doğrusunun eğimine M dersem D2 doğrusunun eğimi eksi 1 bölü M olur. Peki eğimleri toplamının 3 bölü 2 olduğunu soruda vermişti bize. Ben buradan yararlanarak M'i bulacağım öncelikle. Yani M ile eksi 1 bölü M'in toplamı neye eşit? 3 bölü 2'ye eşit. Şurayı düzenleyip bir denklem elde edelim. Şöyle buraya devam edeyim. M kare eksi 1 bölü M eşittir 3 bölü 2. İçler dışlar yaparsam 2m kare eksi 3m eksi 2 eşittir 0 denklemini bulurum. Hemen çarpanlara ayırıyorum. 2m m eksi 2 artı 1 diye ayırıyorum. Dolayısıyla 2m artı 1 çarpı m eksi 2 eşittir 0. Buradan m'in değeri ya eksi 1 bölü 2 olur ya da m'in değeri 2 olur. Yani doğrunun birinin eğimi eksi 1 bölü 2, diğeri de 2. Şimdi ne şekilde olduğunu bilmiyoruz. Yani biz her iki K1 K2 noktaları diyelim ben bu kesişim noktalarına. Her ikisinin de koordinatlarını bulacağım. Oradaki ordinatların toplamı da benim aradığım cevap olacak. Şimdi yani iki durumu düşünmek zorundayım. Birinci durum D1 doğrusunun, yani birinci eğimim eksi 1 bölü 2 olsun. D1 doğrusuna bakarsak onun geçtiği nokta neydi? 0'a eksi 3 noktası. Bu noktadan geçen doğrunun denklemini yazacağım. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi y artı 3 eşittir eksi 1 bölü 2 x olacaktır. Yani y eşittir Eksi 1 bölü 2x eksi 3 olacak. Şimdi bu burada dursun. O zaman diğer doğrumuzun eğimi de, D2 doğrusunun eğimi de bu durumda 2 olacak. Yani o da nereden geçiyor? 0'a 7'den geçiyor. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazıyorum yine. Y eksi 7 eşittir 2 çarpı x olacaktır. X 0, 0 olduğu için onu hiç yazmıyorum. Dikkate almıyorum. Yani y eşittir 2x artı 7 olacak. İşte bu iki doğrunun, şu iki doğrunun kesiştiği nokta K1 noktası olacak. Şimdi bu iki noktayı kesiştireceğim ben. Eksi 1 bölü 2x eksi 3 eşittir 2x artı 7 diyeceğim. Buradan x ve y'yi bulacağım. Bana aslında y lazım. Çünkü ordinatları istiyor. 2 ile çarparsanız her iki tarafı eksi x eksi 6 eşittir 4x artı 14 olur. Dolayısıyla 5x eşittir eksi 20, x eşittir buradan eksi 4 olur. İster bu denklemde ister bu denklemde x yerine eksi 4 yazdığınızda y'nin değeri de ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. Yani K1 noktasının koordinatları eksi 4'e eksi 1 olarak buluruz. Şimdi bu burada dursun. Şöyle ikinci durumu şuraya sıkıştırayım. İkinci durum, eğimi eksi 1 bölü 2 olan doğru bu defa diğer noktadan da geçebilir. Yani 0'a 7 noktasından da geçebilir. O zaman eğimi ve bir noktası bilinen doğru denkleminden y eksi 7 eşittir eksi 1 bölü 2x olacak. Yani y eşittir eksi 1 bölü 2x artı 7 olacak. O zaman diğer eğim, yani 2 olan, eğimi 2 olan noktada 0'a eksi 3'ten geçmiş olacak. Gene eğimi ve bir noktası bilinen doğru denkleminden y artı 3 eşittir 2 çarpı x olacaktır. Yani y eşittir 2x eksi 3 olacak. Şimdi bu iki doğrunun kesiştiği noktada K2 noktası dedim ben ona. Şimdi kesiştireceğim bu iki noktayı. Yani 2x eksi 3 eşittir neye? Eksi 1 bölü 2x artı 7'ye. 2 ile çarpıp şu kesirden bir kurtulalım. 4x eksi 6 eşittir eksi x artı 14'e. Dolayısıyla 5x eşittir 20'ye, x eşittir buradan 4 buluruz. X 4 ise y kaçtır? Şurada yerine koyarsınız. 4 kere 2 8. 8 eksi 3'ten y'si de ne olacaktır? 5 olacaktır. Dolayısıyla diğer nokta, yani K2 noktasının koordinatları da 4'e 5 olacaktır. Tamam. Şimdi bizden istenen kesişim noktasının Ordinatın alacağı değerler, yani eksi 1 K1 noktasının ordinatı, 5 K2 noktasının ordinatı. Dolayısıyla bunların alabileceği değerlerin toplamı da ne olacaktır? 5 eksi 1'den 4 olarak cevabı bulacağız. Evet. Sorumuz böyle. Umarım sizler için de bir tekrar olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de lütfen kanala abone olun. Yarın son bir soru çözüm videosuyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.